Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Genel grafiğe baktığımızda dalgalı şekilde geri çekilme gelmişti. Ancak bu sabah saatlerinde bir yükseliş geldi. üç sıfır yirmi sekizlerden üç sıfır otuz, otuz buçuk değerlerine kadar yükselen Luna Classic'te hareketlenmeler olduktan sonra dalgalı şekilde yine geri çekilme devam etti arkadaşlar. Piyasa tabii ki full bir şekilde negatif durumda. Piyasadaki olumsuz haberlerden de ister istemez etkileniyor diyebiliriz. Hacminde bir nebze artış görüyoruz. Tabii ki önemli olaylar kripto piyasasında da devam ediyor arkadaşlar. Özellikle çoğu ünlü yatırımcıların Ağustos ayından e, başından beri genel olarak Ekim ortasını işaret edip genel kırılma noktasının Eylül ayının, Ekim ayının ortasına olduğunu özellikle bize belirtiyorlardı arkadaşlar. Kırılım zamanına iyice yaklaştığımızı belirten tweetler de atmaya devam etti. Özellikle Bitcoin noktasında arkadaşlar Eylül, Ekim ayının ortasına kadar on yedi bin on sekiz bin bandına kadar düşürse, düşer ise e, tabii ki marketin e, tekrardan bir definasyon sürecine girerek yenilenmeye başlayacağına e, ve tekrardan toparlanma süreçleriyle uğraşacağına yönelik söylentileri söz konusu. Ama eğer Bitcoin yirmi üç bin yirmi dört bine kadar ulaşırsa da boğa sezonunun başlangıcına yönelik iddialar ortaya atıyorlar. Bunlar bizim için önemli faktörlerden birkaç tanesi. Bunların yanında arkadaşlar C Z'nin B N B çöküşüne göre bir açıklamaları söz konusuydu ve bunlardan sonra bir açıklama daha yaptı. yüz elli kişilik küresel güvenlik ekibimiz dünya genelinde siber suçlarla mücadele etmek için ön saflarda çalışıyor diyerek de belirtmiş durumda. Gerek Luna Classic üzerine olsun gerek B N B üzerine olsun bunu alınan çok fazla kişi var. Diğer finansal kurumlarda bunu proaktif olarak yapıyor mu diye özellikle belirtilmiş durumda arkadaşlar. Binance'in bu denli önemli noktadayken özellikle Luna Classic için gördüğünüz gibi yakım oranlarında top noktada, birinci noktada olmuşken, e, güven kazanması bizim için önemli faktörlerden birkaç tanesi dediğimiz gibi. E, bunların yanında da tabii ki Knowledge'nin önemli açıklamaları var arkadaşlar Luna Classic üzerine. E, bunlarda da burada belirtiyor Luna Classic hala iyi durumda olduğunu, stake'in yavaş yavaş da olsa arttığını ve bunların pozitif etki edeceğini bizlere belirtiyor arkadaşlar. E, Cosmos yükseltmesi ve A B C kanalları üzerinde çalışıldığını belirtiyor. En önemli gördüğüm noktayı sizlere paylaşayım. Bu nedenle bu tweet'i aldım arkadaşlar. Zaradar'ın iki hafta içerisinde yeni bir plan yayınlayacağını bizlere belirtiyor ki Zaradar'ın önemli etkisi olduğunu biliyoruz Luna Classic ve Terra Rebels ekibi tarafından. İki hafta içinde de yeni planın yayınlaması güzel ve etkilerin, fiyat dalgalanmaların gelme ihtimalini ortaya sürüyor arkadaşlar. Umarım sarf malzemeleri yakında C M C'de düzeltilir diye de özellikle markette CoinMarketCap'e özellikle sistemde bulunulmuş durumda arkadaşlar. Tabii ki Binance borsasının yanında diğer borsaların da yakım etkisi merakla bekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Coinbase artık coin listeleme ve yanık yakım işlemleriyle Luna Classic'in bir dolara kadar ulaşacağını düşünen çok fazla kişi de mevcut durumda. Bunlar da tabii ki ister istemez etkileniyor.
E, Quotex'in de arkadaşlar yanında e, bir açıklaması e, var arkadaşlar. Luna Classic her zaman trend oluyor diye de belirtiyor. Ayı sezonunun unutulmayacaklarından bir tanesi olan Luna Classic her zaman gündemde olmaya ve fiyat dalgalanmalarıyla gündemde arkadaşlar. Ancak tabii ki manipülasyonları çok fazla etkilenmesi e, dolayısıyla fiyatlarında da dalgalanma mevcut durumda. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar elli altı U S D T sitesi ile yatırdığınız paranın yüzde otuzu ile anında para çekme işlemlerinizi yaparak günlük para kazanabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında bu siteyi sizlerle paylaşacağım. İnceleyip sizler de kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi komisyon oranı yüksek, iyi kazançlar sağlıyor. Ben de yatırımımı yaptım ve günlük olarak çekim işlemlerimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde para kazanabilirsiniz.